Az önce ee, bir tane bir tane bir araba buldum. Şöyle hatta az önce değil, dün. Dün bir tane araba buldum. Şöyle yüz liraya buldum bak. yüz. yüz bin değil. yüz liraya. Bakın. Şu sarı Hyundai'yi aldım. Bakın şöyle güzel. Sadece yüz liraya satıyordu arkadaşlar. Şöyle camda, aracın camları full simsiyah yapalım. Bunu da alalım. Tamam. Bak arabamızın plakasını takalım. Çok iyi videoda yaptığım yapacak arkadaşlar. Önü ve arkaya takalım. Tamam. Belki bunun bir modifiye videosu gelebilir. Ama çok az modifiye yapabiliriz arkadaşlar. Paramız çünkü bütçemiz az. O Scirocco'yu Mercedes'i satarsak o Hyundai'da mod, bu Hyundai'da modifiye edebiliriz. Şimdi içine bakın. Aa, Hyundai'nin logosu yok. Manuel araç. Arkasında güzel koltuklar var. Oo, dur bir dakika. Evet arkadaşlar, pek fazla bir şey yok arkadaşlar. Modifiye falan ettik o kadar. Videoyu beğenip abone olmayı. Bay bay.